Herkese merhaba. Kardeşim Resul ile bugüne kadar olan bütün TikTok videolarımızı birleştirdik. İyi seyirler.
Of of.
Ne oldu lan Resul?
Hocam benden manzara resmi istedi. Ben nereden bulacağım böyle manzara resmini?
Yengeni çizsen oğlum.
Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya?
Oğlum sevgili yapmış ya. Fatih, benim hiçbir kız için ağladığımı gördün mü?
He gördüm.
Kimin için lan?
Fatma için ağladın ya.
Ama o bomba gibiydi ya.
Ne oluyor lan?
Fatih abi ben geçen ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın oğlum?
Hani komşu komşunun külüne muhtaçtır ya. Ben de gittim bütün sigara küllerini komşunun balkonuna attım.
Resul yavruya bak.
Ne bakıyorsun lan gevşek?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Kızı düşüreceğimiz yerde korkutuyorsun.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bak hala bakıyor.
Pardon hanımefendi.
Sen ne kadar tatlı şeysin. Adın ne bakalım?
Bana kısaca oğlum iki nefes arası caz yapma aslanım. Sana da gelir sırası Resul de.
Okula gidiyor musun?
Okulu boş ver aslanım. Sen bana boyunla kilonu söyle.
Ne yapacağım boyumla kilomu?
Tabut ölçüleri için dar gelmesin diye.
Şaka yapıyor şaka. Resul hadi gidelim.
Ne kadar gıcık bir çocuk ya. Dur ben onun anlayacağı dilden konuşayım. Lan velet senin kafan gövdene ağır geliyor herhalde. Dikkat et kesmesinler ha. Aşkım oradaki adam sanki bize bakıyor.
Bekle şimdi öğreniriz. Hayırdır delikanlı, yaşamaktan mı sıkıldın?
Abi ben bir adres soracaktım da bu merdivenler ne taraftan çıkıyor?
Bu merdivenler cehenneme gidiyor aslanım.
Anlamadım.
Diyorum ki ölüm kokunu alıyorum, kefenini hazırla.
Ne diyorsun lan sen?
Bardak zaten dolu, damlayana yazık olacak aslan.
Anladım lan seni yazdım lan bir kenara. Bunun hesabını soracağım.
Bize de yeni düşmanlar lazım. Eskiler hayranımız oldu aslan. Bak aşkım, insanlarla konuşarak anlaşabiliyormuşuz.
Allah'ım herkesin sevgilisi var. Bir benim sevgilim yok. Niye ya?
Gülüm ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Et aşkım.
Ben zamanında çok hırsızlık yaptım.
Ne diyorsun sen ya? Kalk git buradan. Allah'ım ne olur bana helal süt emmiş birini gönder.
Sütün markası önemli mi?
Oo Resul, bugün hava çok güzel değil mi?
Aynen aynen. Havada şerefsizlik kokusu bile var.
Anlamadım.
Yakışır mı lan yenge dediğin kıza yavşaman?
Ağır ol lan, ne yengesi?
Bizdeki ağırlık sizdeki teraziyi bozar aslan.
Bak senin canını sıkarım.
Sen benim canımı sıkarsın ama ben senin kafana sıkarım.
Sen bana baksana bir.
Bakışlarımın hedefi olma güzelim. Seni de yalan ederim.
Resul rahat bırak bizi.
Bizim rahat edemediğimiz yerde kimse istirahat edemez.
Yeter lan. Resul, nereye gidiyorsun?
Akşama senin cenaze törenin var aslanım. Oraya gidiyorum. Ama sen de fazla geç kalma.
Resul, bana su getirir misin lütfen?
Bana ne? Kalk kendin al.
Oğlum ayıp lan sana. Ben senin abinim abin. Sen abi bana para lazım dediğinde cebimdeki bütün parayı çıkarıp sana verdim ben. Seni okşar öperdim hep. Sen bu masaya oturmak istediğinde ben kalkardım, sen otururdun sen.
Ben suyunu getireyim abi.
Neye gidiyorsun lan sen?
Sular kesikti. Ben de kendimi ıslığımdan doldurdum. Bak onları nasıl pis edeceğim. Benim kardeşime kimse karışamaz oğlum.
Aha abi adam geldi.
Lan Fatih, Azrail'e mi bulaştın oğlum sen?
Ben dalıyorum abi.
Sen de al, kafasına kafasına al. Abo, neyse ben kaçayım da canımı kurtarayım. Anne yakışır mı lan? Benim adım Cinayet Resul. Cinayet Resul'e bulaştınız oğlum. Benim kardeşime kimse karışamaz oğlum. Abi sana emanet. Ben alayım sonra yine de.
Abi beni niye kurtarmadın ya?
Ne yapayım kardeşim? Erkekliğimiz buraya kadar mı?
Ne bakıyorsun kardeş?
Güzelliğine bakıyorum aslanım.
Bak sen şu velete. Kimsin lan sen?
Ben misafir çocuğuyum. Ya niye gelin?
Bak yaramazlık yaparsan anneme söylerim sen ha.
Benim işim annenle değil, senle aslanım.
Ufaklık git, bilgisayarımda oyun var. Hem Roma'yı falan yakarsın.
Benim Roma ile işim olmaz. Yakmak istersem canından başlarım.
Bak haddini aşıyorsun, haddini bildiririm ha sana.
Racon mu kesin lan sen bize?
Kesiyorum, beğenemedin mi?
Yo beğendim. Geçen Mahmud'unkini de beğendim. O da güzel racon keserdi. Ama genç yaşta Toprak oldu.
Ne diyorsun lan sen?
Mermi diyorum. 2 lira 2 lira. 3-5 kuruşluk canınız var. Ona da 2 lira ödemeyeyim ha.
Tokatı yiyeceksin ha.
Sen vurursan dikiş atarlar. Ama ben vurursam toprak atarlar.
Ben gidiyorum ya. Ne biçim misafir çocuğu bu?
Hayırdır delikanlı, ölmeye mi geldiniz gömmeye mi?
Sana ne lan bücür?
He, ben anladım, siz ölmeye gelmişsiniz belli.
Ne diyor lan bu?
Canınız diyorum, kaç kuruş eder?
Abi cidden benim canım kaç kuruş eder?
Salak salak konuşma, adam bize racon kesiyor. Gel lan buraya.
Adım atarken bir daha düşün istersen koçum.
Hayırdır Resul Reis, bir sıkıntı mı oldu?
Azrail'in işi çıktı, ben yardımcı olacağım arkadaşlara.
Bunun için mi çağırdın lan beni?
Diğer sefere kefeninizi hazırlayın oğlum.
Abi bugün de ölmedik ha, çok şanslıyız.
Salak salak konuşma, düş önüme.
Benim bir saatlik işim var, sana kardeşime emanet etsem bir sorun olur mu?
Sorun yok kardeşim, gelsin.
Resul gel.
Selamun aleyküm.
Sen ne kadar tatlı şeysin öyle. Hadi gel çizgi film izleyelim.
Çizgi filmi boş ver aslanım. Sen bana boyunla kilonu söyle.
Ne yapacağım boyumla kilomu?
Tabut ölçüleri için dar gelmesin.
Tehdit mi ediyorsun sen beni?
Benim tehdit ettiklerimin hepsi mezarda.
Yaklaşsana. Sende hiç adamlık cesaretlik yok mu?
Hayırdır aslanım? Sana mı lazımdı?
Resul Reis, bak her şeyin bir sonu var. Senin de isminin sonu gelir.
Benim adım ezanla başladı, selayla biter koçum.
Pes ediyorum. Ne istiyorsun benden?
Bir lira var mı bir lira?
Bir kuruşun bile yok.
Bir kuruşun yoksa bir duruşun olsun aslan.
Kimsin sen?
Şaka yaptım lan, korkma. Bir Pepe aç da izleyik.
Hele dur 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 dur. Sen benim oğluma ne kadar çok benziyorsun. Hele gel seni biraz öpeyim. Oh!
Allah'tan oğluna benzemişim. Ya karısı olsaydım?
Neden sürekli gözünü kaşıyıp duruyorsun?
Gözümde bir sorun var.
Nedir?
Senden başkasını görmüyor. Bahçemizden gül koparanlar
Kendi mezarına diksin.
Resul, sütün hazır.
Tamam anneciğim, geliyorum.
Kız çocuğu dekolte veremez.
makyaj yapamaz. Erkek arkadaşı olamaz.
Gece geç saatte eve giremez.
Çünkü onun bir namusu var.
Çünkü onun koruması gereken bir namusu var.
Ama namus kavramı sadece kadınlara özgü bir kavram değildir.
Neden sadece kadınlar yaptıkları makyajdan, giydikleri kıyafetten namusundan vuruluyor?
Lan gülme işte. Ölme ha. Her ana aslan gibi evlat doğurur.
Ama her evlat aslan gibi yaşayamaz.
Bebeğim ben bu hayatı yaşıyor olabilirim ama
Sensiz bir önemi yok. Gel ki bir hayatım olsun, öldürme beni ne olur.
Çok fazla söze gerek yok. Ağır kahpesiniz.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Ağla lan.
Umarım az da olsa yüzünüzde tebessüm oluşturabilmişizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.